Perde kelimesinin Arapçasını kaçınız biliyor? Bence %99'unuzda surat şu. Ama aslında o kelimeyle alakalı bir fiil kökünü gayet iyi biliyorsunuz. Sadece ROTA ARAPÇA'nın gözünüzün önündeki perdeyi bir kaldırması lazım. Efendim, Arapçada kimse görmesin diye bir şeyin üstünü örtmek, gizlemek, saklamak demek.
SETERA,
Bu manada birinden gizlenmek, saklanmak, görünür olmamak anlamındaki fiil de yabancımız sayılmaz.
İstetera,
O da gizlendi, saklandı anlamında. Müstetir zamirden de hatırlayacaksınız. Ben de diyorum ki madem bu SETERA örtmek kökü, setr-i avret ve namaz kılanın önüne koyduğu fiziki engeli ifade eden sütre teriminden de kuvvetli bir çağrışıma sahip, o zaman şu evi perdeleme işinde kullandığımız perde sözcüğünü de dağarcığa atıverelim.
SETERA, SİTÂRA,
Örttü, örtü, perde. SETERA, örttü, SİTÂRA, perde. Velhasıl arkadaşlar, bundan böyle ne zaman perde kelimesinin Arapçasına ihtiyacınız olsa hemen bu nesnenin en önemli fonksiyonu olan örtmek, perdelemek fiili setera'yı hatırlayın. SETERA hafızada ise SİTÂRA da camda. SİTÂRA haneyi setr-i avret eden nesne, namı diğer perde. Bu izahat başka nerede diyorsan bir like bırak. Hoşça kalın.